Beşinci soru. Elimizdeki pusulanın kırmızı ucu sizi gösteriyorsa sol tarafınız hangi yöne bakıyordur? A. Kuzey, B. Güney, C. Doğu, D. Batı.
Açıkçası jokerimi harcamak istemiyorum. Cevabın beş, D, D şıkkı olduğunu düşünüyorum. Batı olduğunu düşünüyorum ama
Sol tarafınız hangi yöne? Kırmızı ucu sizi gösteriyor.
kırmızı ucu beni gösteriyor.
Kırmızı uç nereye gösterir? Süreniz bitiyor. Ya joker ya cevap. dokuz saniye, çabuk olun Doğucan.
Cevap Denizli. Batı diyorum. Eminim. Son kararım.
Ben kuzey değil mi? Kırmızı uç kuzeyi göstermez mi?
Kırmızı ucu evet. Kuzey.
E, kuzeyse orası, orası güney, sol tarafını.
Sol tarafım. Kırmızı ucu beni gösteriyor.
Evet.
Sol tarafım.
Sol tarafınız neyi gösterir? Doğuyu gösterir.
Kuzey ben, kırmızı beni gösteriyor. Sol tarafım.
Sol tarafınız ne? Karşısı güney olur. Sol tarafınız ne olur?
Sol ta Şimdi <laughs> kırmızı kuzeyi göstermiyor mu?
Evet.
Sol tarafım. Sıla bana bakıyor. Sol tarafım batı olur.
Doğu tarafı olur. Sizce ne olur? Doğu olur. Çok üzgünüm.
Sol taraf şimdi kırmızı ucu e, muhakkak elbette ki hayır.
Artık onu sonra tartışalım, olur mu? Eğer bir hatamız varsa sizi yeniden yarıştırırız.
Yani hatanız olduğunu düşünmüyorum.
Hiç sorun yok.
Bu soru kolay bir soru.
Hayır, varsa zaten sizi yeniden yarıştırırız.
Kolay bir soru.
Sizi maalesef bin lirayla uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Buyurun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Sağ olun.
Memnun oldum.
Buyurun. Beşinci soru. Elimizdeki pusulanın kırmızı ucu sizi gösteriyorsa sol tarafınız hangi yöne bakıyordur? A. Kuzey, B. Güney, C. Doğu, D. Batı.